Kürt Akademiyası tartışmasında baktık, Kürt adı var. Dedik, biz de Türkmenik, e, Asurlar dediler, biz de Asuruyuz, Hristiyanlar bizim yerimiz hardadır, Kürt adına ise. Biz istedik olsun Kürdistan iki yerimiz olsun.
Evet.
Dediler bizim hedefimiz e, bu Kürt kelimesi kalması gerekir. Onun için siz de her iki, her iki millet öz için hazırlasın, getirsin, burada tartışırıq. Biz de buna sevindik. İşte herkes ayrı ayrı çalışmalar e, yaptık. Çalışma sonucunda bir e, proje hazırladık. Projeni yani ben muhtasar mufid deyirəm, e, vaxt istəmirəm alım.
Evet. Estağfurullah.
E, projeni kırk sekiz tane imza vurdu. Çünkü on tane imza vursa gider parlament başkanlığına gündeme gelir. Onun için e, sunduk başkanlığa. Başkanlık da çünkü e, derece vazifi var, e, vezir derecesinde var, genel müdür derecesinde var. Onun için olur e, o, o dönemde e, şey e, bakanlıktan, ha, bakanlık başkanlığından onay alması gerekir. Onlar yol versinler, andan gündeme gelir. Oydu gitti şeye, başkanlığa, Bakanlar Başkanlığına, orada beni çağırdılar. Madde madde tartıştık, şey ettik. Bazı şey kaldırdılar, bazı şey.
Affedersiniz değerli hocam, hangi yıldan söz ediyoruz tam olarak?
Bu iki bin yedi, iki bin yedi, iki bin yediden sonra yani hələ iki bin sekize girməmişik bu tartışmadayıq.
Tekrardan. Tamam. iki bin yedi yılında. Evet. Evet.
Kürt Akademiyası da tartışma içindədir hələ maddələri. Onun için yani takriben orada üç avukat var idi. Azad Molla Efendi'nin oğlunun başkanlığında son yani ulaştık bir neticeye ki döndersinler başkanlığa, bizim parlament başkanlığına, orada gündeme yani tartışmaya geçsin. Daha bu esnada anayasa, Kürdistan Anayasası geldi ortaya. Yedi ay bunun vuruşunu yaptık. Hatta anayasa çıktı. Bir hafta kaldı. O haftada da Sayın Adnan Müfti başkanıydı parlamanın. Dedim benim istidadım yoktu. Eski parlament, çünkü bizim, bizden önce birinci on üç sene sürdü parlament.
Evet.
Dedim ben istemiyorum şey lokma oğlum sahafa ağzında o gelsin bu gelsin konuşsunlar şey etsinler. Ben öz tariximde rəsən insihab ederim, seçim de olmasa gelmem Devama. Oydu yani acele ettiler. Bəs nədir? Dedi ne projeler var ise, ne taslaklar var ise onu ertelerek bizden sonra arkadaşlarımız gelen mesela Türkmen Hristiyanlar onlar sunsunlar. İndi sizi son şeydədir, yani yanımızdadır, tartışmaya kal, biz bitirmənik bir haftada. Oydu kaldı. Bizden sonra iki devre geldi. Her ikisine bir bir verdik. Türkmen devrasına. Ama maalesef ne tartışmaya geldi ne de başkanlığa sundular.